Türkiye Gençlik Vakfı Yaz Okulu Projesi kapsamında Diyarbakır'da yürüyüş gerçekleştirildi. Dağkapı Meydanı'ndan Fatih Paşa Camisi'ne kadar yapılan yürüyüşe TÜGVA Genel Başkanı Enes Eminoğlu, eğitmenler ve ortaokul öğrencileri katıldı. Yürüyüşün ardından Fatih Paşa Camisi'nde namaz kılındı. Eminoğlu, Türkiye genelinde düzenledikleri yaz okulu projesi kapsamında 120 bin öğrencinin, Diyarbakır'da 5 bin öğrencinin eğitimlere katıldığını söyledi.
Diyarbakır'da bu yaz okulumuzu gerçekleştirmiştik. Bugün öğrencilerimize bir yürüyüş gerçekleştirdik. Biliyorsunuz bu olaylarda bu camimiz gerçekten çok ciddi bir hasar görmüştü. Biliyorsunuz biraz önce de ifade ettim, buranın sembolik bir bizim için anlamı var. Özellikle bu sur olaylarında da PKK'lılar tarafından hedef gösterilmişti, yakılmıştı, yıkılmıştı. Başta Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde tabii buralar tekrar ihya edildi, inşa edildi. Biz de gençlerimize bunları unutmaması adına özellikle buralara getirdik. Buraları görsünler.